Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü tarot okumamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aklımdaki kişinin duygu ve düşüncelerini açacağız ve birlikte gelecek enerjilerine bakacağız. Kartlarımı karıştırmıştım. Hadi gelin başlayalım. En doğru kanallardan, en temiz niyetlerle, en doğru cevaplara niyet ediyorum. Aklımdaki kişinin duygu ve düşünceleri nelerdir? Evet, düşünceleri için 3 kart seçiyorum. Merkez kartımızda bir tılsım şövalyesi var. Evet ve kule. Burada başlayıp biten ilişkiler veya başlamadan aniden biten bir şeyler söyledi kartımız. İlişkiniz başlamış ve aniden bitmiş gibi görünüyor. Aklınızdaki kişinin düşüncelerinde size somut bir şey sunma olasılığı var. Merkez kartında böyle bir düşüncesi var. Ve siz yokken de ayazda kalmış tek başına ve bir yoksunluk hissediyor. Yani sizinle olmak istiyor, size somut bir şey sunması gerekiyor. Ama aranızdaki her neyse aniden bir anda bir kıvılcımla olup bitmiş gibi görünüyor. Hissi tercüman kartlarımla destek alalım buna. Aklımdaki kişinin bana karşı düşünceleri. <clears throat> Evet, kalbini kapatmış, duygularını gizli bir şekilde yaşıyor. İçinden geçen hisler var ancak o bu hisleri saklamayı tercih etmiş. Bunu da sahte gülüşlerle, yani düşüncelerinde sahte gülüşlerle yüzünüze gülüp ama içinde saklı bir kalp. Evet, aniden biten bir şeyin ardından da bir yavaşlama enerjisi gelmiş. Yani bir süreç var. Evet, aniden bir şey olup bitmiş ama bu işleyen bir süreç. Ama aynı zamanda da onun için bir yavaşlama enerjisini yerine bırakmış. O yüzden yoksun hissediyor şurada. Yani bir şeyler olsun, zaman geçmek bilmiyor. Bir şeyler olacaksa olsun düşüncelerinde, ancak bir şeyler hızlıca bitmiş. Size karşı hisleri nedir? Onları da çekmek istiyorum. Evet. Eğlenceli vakitler geçirmiş olabilirsiniz. Bir arkadaş ortamında ya da bir kutlamada tanışmış olabilirsiniz. Ya da sizin çevrenizin gayet Enerjik, gayet iyi, gayet olumlu bir çevre olduğunu düşünmekte hislerinde. Siz eğlenceli bir insansınız. Aynı zamanda onun dileklerinin tam da karşılığısınız. Ama hislerinde asılan adam enerjisi çıktı. Buna da bir bakalım. Yani size karşı nereden bakacağını, hangi perspektiften bakacağını hisleri olarak bilemiyor gibi bir enerji çıktı. Çevrenizle alakalı hislerinde şöyle bir şey var. Çevresinde kendisine ya da bana düşmanlık eden bazı enerjiler var. Belki siz birinden akıl alıyorsunuz, ona göre hareket ediyorsunuz ve aklınızdaki kişi bundan pek de memnun değil. Dileklerinin karşılığısınız demiştim. Ona bir çapa kartımız geldi. Yani derinlerde iz bırakmışsınız. Uzun süreli bir şey yaşayabilirsiniz ya da yaşamamış bile olsanız, tek bir an bile olsa siz onun derininde gerçekten iz bırakmışsınız onun hislerinde. Aynı zamanda da kafasının karışıklığının nedeni seçim yapamıyor olması, bir seçim yapmak zorunda kalmış. Eşikten geçtiği anda hayatı belki değişecek ama o eşikte, yani asılan adam enerjisinde bir perspektifini değiştirmesi lazım. Orada yenilenmesi lazım. Yeni bir enerjiyle o kapıdan, o eşikten geçmesi gerektiğinin de farkında. Evet, aklımızdaki kişinin duygu ve düşüncelerinde böyle bir hikaye çıktı. Şimdi gelin gelecek enerjilerimize bakalım. Bir aylık gelecek enerjisinde ikiniz açısından da neler olabilir? Merkez enerjinizde bir gitme kartı var, yönünüzü değiştirme kartı var ya da düşüncelerinizi değiştirme kartı var. Hani bu eylemsel olarak gitmekten de bahsedebilir ama bazen şurada asılan adam enerjisi var. Düşünsel olarak da yön değiştirmek anlamında da olabilir. Ama her ne olursa olsun karşınızdaki kişi şurada tılsım tutuyordu. Size somut bir şey vaat ediyordu. Ama burada kupa tutuyor. Yani size duygularını bir ay içerisinde bir bakımdır bu. Size duygularını sunabilir. Bunda da bir ikilik enerjisi var. Hani gitsem mi yoksa duygularımı sunsam mı? İşte benim duygularım sana burada bu. Burada bir hayalperest, kupa şövalyesinde bir hayalperestlik de vardır aynı zamanda. Bir ay içerisinde siz bazı zorlu mücadelelere girebilirsiniz. Hayatınızda değişen bazı unsurlar olabilir ve bu sizi yorabilir. Önünüzü göremeyeceğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu ilişkinizle ilgili. Hani gitsem mi yoksa duygularımı sunsam mı diye bir ikilik yaratıyor. Hissi tercüman kartlarından destek alıyorum.
Bu arkadaş bir ikilemde. Evet. Gitmesi de şöyle olabilir. Daha olgunlaşması, düşüncelerinin dönüştüğü, işte hayatında ciddi bir bazı değişimler yaşanabilir demiştim. Onun dönüştüğü. Evet, burada masum bir enerji çıktı. Unicorn enerjisi iyi, saf niyetli bir enerjidir. Yani duyguları elinde aslında size sunmak istiyor. Sizinle ilgili hisleri, duyguları var. Ama burada bir ikilik yaşıyor. Hani bir dönüşümün tam arefesinde gibi hayatında belki de. Evet, uğraştığınız konu her neyse aslında sizin ilişkinizde bu konu size bolluk ve bereket getirecek. Yani bir hareket, bir devinim getirecek. Elinize attığınız şeyde kazanacaksınız belki de. Hani hep verme enerjisinde değil de biraz da böyle evrenden alma enerjisinde olacaksınız. Bu size bir dönüşüm getirebilir. Şu an arkadaş bir eşikte. Hani ne yapması gerekiyorsa belki onu yapacak, dönüşecek, kozasından çıkacak, kelebek olacak, dönüşecek. Ondan sonra size belki duygularını sunacak olabilir. Ama uğraştığı şey her neyse, mücadele ettiğiniz kendi ilişkinizde her neyse bu şey size ne kadar hareketli olursa olsun da bir verim dönemine işaret etmekte. Şu kartlarımı kullanmak istiyorum. Bunlar kehanet kartlarıdır meleklerden. Şimdi bütün bunlar olurken arkadaşıma bir tavsiye çekeceğim. En temiz niyetlerle bir tavsiye çekmek istiyorum sana. Bütün bunlar olurken sen ne yapmalısın? Dub kartı çıktı. Hemen okuyorum. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin. Evet, uyumlu bir enerji geldi. Şöyle, kişi zaten kendi duyguları, hisleriyle ikiye bölünmüş şekilde. Gitsem mi, yönümü mü değiştirsem, perspektifimi değiştirip başka bir açıdan mı baksam, yoksa duygularımı mı sunsam diye. O böyle düşünürken size de bu yolda devam etmek için koşulların güvenli olmadığını tavsiye etti. Şu anki koşullar, yani bir aylık bakımdır bu. Siz izin verin, evren her türlü dengesizliği sizin için zaten düzeltecektir. Bakın burada o dengesizliklerin hepsini kucaklıyorsunuz, benimsiyorsunuz. Bu kadar yorulmanıza gerek yok. Aslında evren size bolluk ve bereketiyle gelecek diye bir tavsiye verdi. Aklımızdaki kişi size ne söylerdi? Şu kartları ilk defa kullanacağım. Bir takipçim, teşekkür ediyorum. Hediye olarak gönderdi. Yeni konuşma kartlarım. Aklımızdaki kişi sizinle ilgili ne söylerdi?
Ve ilişkinizle ilgili ne söylerdi? Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız. Evet, burada bir ateş enerjisi var. Burada toprak enerjisi ve su enerjisi vardı. Ateşle de elementler tamamlanmaya başlıyor. İçinde bir duygu var. Gerçekten içinde bir duygu var. Ama bu duyguyla hani ikiye bölünmüş şekilde umarım bundan sonrası için daha iyi gider. Her şey istediğiniz gibi olur. Son olarak dişil enerji kartlarımdan size hayata dair bir tavsiye seçmek istedim. Dişil enerji kartlarım der ki, evet, içindeki küçük sese güven. 27, içteki küçük ses geldi. İçinde her zaman bir çocuk var. Ona saygını, sesini dinleyerek gösterebilirsin. Şurada da zaten tavsiyemiz şöyle gelmişti. Şöyle göstermek istiyorum. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin. Bunun için de içinize dönüp içinizdeki çocuğu şifalandırmanız gereken bazı alanlar olduğuna işaret ediyor. Umarım sizin için verimli bir okuma olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipte kalın lütfen. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.